Merhaba arkadaşlar. Biz halen parktayız.
Ben Buğlem'in teyzesi, merhaba arkadaşlar. Buğlem ve arkadaşları oyun oynuyorlar. Ben de onları çekeceğim şimdi sizin için. Burada da benim oğlum var. İsmi Semi. Onun da kanalı var. Abone olursanız çok sevinirim.
Ne?
Semi'nin Dünyası.
Ne? Video mu çekiyorsun iki saattir?
Kanalımızın ismini söylüyorum. Evet. Buğlem'in kanalından.
Ha. Benim de var.
Bizim kanalımızın ismi Semi'nin Dünyası arkadaşlar. Destek olursanız sevinirim.
Benim de kanalım var. Aynen senin videon.
Senin kanalın adı ne?
Musa Acar.
Hmm. Musa Acar. Arkadaşlar e, bu küçük beyin de kanalı varmış, Musa Acar. Ona da abone olursanız seviniriz. <laughs> Evet, Buğlem nerede acaba?
Bu sen nerede?
Kanalımızın sahibi nerede arkadaşlar?
Nerede lan bu lan? Gerçekten bu lan nerede?
Bay bay. Biz Buğlemlerden önce geldik. Buğlem. Yaklaşık iki saattir buradayız. Hadi kay. Gel.
Ha?
<laughs>
Benim bu arada. Sen gel yanıma.
Buğlem Semi de az önce buradaydı. Şunun içinde ortam yaptı hatta. Cips yedi. Orada kalacağım dedi, gitmeyeceğim dedi. Orada oturmak çok keyifli dedi. Eğleniyor musun Buğlem?
Ya.
Biraz.
Ben parkta oynayacağım, eve gideceğim.
Biraz parkta oynayıp eve mi gideceksin?
Ben parkta oynayacağım, sonra eve gideceğim.
Tamam.
Ben de arkamda.
Ve atmayı unutmayın.
Hadi sen de gir bakalım oraya.
Oy.
Bak orada oturabilirsin Buğlem. Çok keyifli oluyor. Biz Semih'le oturduk orada. Buğlem. <laughs>
Sen elma tutacaksın.
Tamam bak şimdi ben seni karşılayacağım buradan. Buğlem. <laughs> Hadi gel bakalım.
Bana.
Gelmeyeceğim mi? <laughs>
Evet.
Hadi gel. Buğlem geliyor, Buğlem geliyor. Ee? <laughs>
Hani teknoloji benden.
Semih'lere bak Buğlem. Semih arkadaş yaptı kendine.
Hiç kimse ben hiç kimse ben sevmem.
En çok hangisini seviyorsun Buğlem? En çok hangisinde kaymayı seviyorsun?
Tabii ki Faydası için sen de seviyorum.
Evet, mesela moru mu seviyorsun, yeşili mi, turuncuyu mu? Ee, şurada ne vardı? Orada da turuncu var, küçük. En çok hangisinde kaymayı seviyorsun?
Yeşil seviyorum.
Hangisi?
Yeşil.
Yeşil mi? Hmm.
Hani de söylemiştim ya.
Buğlem, ben olsaydım herhalde bunda kaymayı isterdim. Ben çocuk olsaydım. Çünkü o sanki daha güzel ya. Böyle boru gibi hani gözükmüyor falan.